35 PSI lastik hava basınçlarıyla bakalım Grandland kaç metrede duracak? Kaç metre?
39 metre.
39 metre.
39.0, evet.
Yani Opel'in bu otomobil için sürücülü haliyle önerdiği lastik hava basıncı da 35 PSI'da. Burada bu sıcaklıkta 39 metrede durduk. Saatte 100 km hızdan sıfıra.
39 metre. Evet. Evet.
Tamam.
39.6'ymış, pardon, yanlış görmüşüm.
Tamam, 39.6.
Biraz yapın biliyorsunuz. 39.6 metre. Böyle bir otomobil için güzel bir değer bu.
Geldi 30 PSI lastik hava basıncıyla fren testine. Burada Yalın saatte 100 km hızdan sıfıra tam bir acil duruş manevrası gerçekleştirecek. Bakalım kaç metre duracak? Ya da duramayacak mı? Durum nedir Yalın?
42 metre. 42 düz.
42.
Bakayım bir daha bir şey olmuş. Evet. 42 düz. Yazılar da çok küçük çünkü.
42 metre. O zaman yaklaşık 2.4 metre, yani 2,5 metre kadar.
Evet. 2.4 metre. Evet, 2.5 metre.